Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle karakterim şu gördüğünüz insan varlığı. Ee, oyunu direkt başından başlatmadım çünkü biraz gelişmekte olan bir oyun sektöründeyiz. Ee, sıkıcı olmasın diye ortadan başlattım. Öncelikle klasik bir oyun geliştiricisi olarak oyun odasında veya garajda başlıyoruz çalışmaya. Ee, şöyle bir bakalım. Ee, şimdi ben daha demin araştırma yaptım. Ee, o yüzden bir e, ne yapalım? Oyun motoru yaratalım. Öncelikle oyun motorumuz ne olacak? Ee, Unity vardı. Bizimki de Lufit olacak. Ee, iki boyutlu grafikler olacak. Yalnız maliyet tutmuyor. Doğrusal hikaye. Hmm, bence çok tehlikeli işler yapıyoruz. İş sözleşmesi. O da yok. Hemen yeni bir oyun geliştirmemiz lazım. Konu seçin. Ee, konumuz on bin olsun. Çünkü biliyorsunuz on bin olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepsi sizin sayenizdeydiydi. Konu seçelim. Ee, ne yapalım ne yapalım. Bence uçak olsun. Tür seçin. Simülasyon uçak oyunu. Aynen güzel. Ve çok garip bir şey deneyeceğim. Yalnız seksen bin batarız böyle. yirmi bin, beş bin. Bilgisayara çıkaracağım bu oyunu. Metin tabanlı mı, grafikler mi? Grafikler olacak. on beş bin gitti. Umarım sorun çıkarmayız. Banka hesabımız kırmızıda. Neyse ki banka hesabı. Tamam. Eksi elliye kadar yolu var. Şimdi motor seviyesi yüksek olacak. Oynanış, e, şöyle olacak. Oynanış fazla olacak. Simülasyon oyunu, hikaye ve görevler az olabilir açıkçası. Hım hım hım. Bu arada hepinize çok teşekkür ederim. Tekrardan on bin olduğumuz için. E, şu anda yaklaşık bir on bin yüz yüz falan. E, her gün gitgide artıyor dedi. E, neden okuyorum derseniz varsa sıkılmamaları için. Çünkü onların okumaları gerekecek o zaman. T S ile beraber gelen ve oyun koluyla oyun eğlenceli dedi. Biraz paramız olsa biz de Nintendo'ya oyun yaparız da işte. Bölüm tasarımı, diyaloglar az olacak tabii ki de. Yapay zekasız fazla olacak. Çünkü bir simülasyon oyunu. Oh oh oh. Güzel güzel. Fena değil, olsun. Şimdi geldik zurnanın zırt dediğine. Ses seviyesi fazla olacak. Bir simülasyon oyununda en önemli şeylerden biri. O yüzden dünya tasarımı biraz düşürebiliriz. Grafikler biraz kısalım. Sesi de biraz kısalım. Hah. Aynen. Bakalım nasıl olacak. Eksi otuz bindeyiz. Bizi kurtarır inşallah. on ikiye on bir. Hadi ayıkla. Şuraya bir tanecik gelsin. Gelmedi. Eksi otuz sekiz bindeyiz. Bu oyunu satması lazım. Git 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 git. Çabuk, tamam, seviye yükseldik. Çabuk oyunu yayınla. Yeni bir araştırma. Tamam. Hadi bakalım. Henüz yayınlanmış, e, olan ilgili incelemeler geldi.
Hadi güzel güzel. Yes. Simülasyon oyunları P C için iyi çalışıyor dedi. Güzel güzel. Hadi yüksek olsun. İlginç ama iyi. Yüksek. Yes, yerine göre eğlenceli olsun. Zaten Game Hero, Hero ha, hepsine aynı şey diyor. Daha iyi olabilirdi. Yap o zaman. Neyse, bu oyun güzel satacak. Hemen bunun araştırmasını e, yok. Şeyini yapalım. Bu sırada da bakalım ne kadar satacak. Oo, üniteler doldu. Gittikçe doluyor. Oh oh güzel. on bin için yaptığınız yayın öncesi analiz tamamlandı ve şu sonuçlar alındı. Uçak ve simülasyon bir harika kombi yönetimi için önemli değil gibi görünüyordu. Yani simülasyon oyununda pek de gerekmez o şey. Şimdi bir araştırma yapalım. Küçük bir araştırma. Yeni öğreticiler. Evet. Oynanış için. Araştır bakalım. Satışımız artışa doğru gidiyor sanki. Bir inişli çıkışlı ama en azından artıya geçtik herhalde. Son zamanlarda oyun cihazları üzerine yapılan çalışmalar ayrıca daha detaylı oyun pazarı oluşturuyor, bana hitap ediyor. Daha çok yazılımcıların markete katılmasıyla bizler bunlar gereksiz. Başarıyla oyun öğretileri araştırdın. İlk oyun motoru yaparsın. Yeni bir araştırma mevcut. Hedef kitle. Hmm, hedef kitle olduğuna göre gençlere falan o, o tarz bir şey olması gerekecek. Aha, bunu yapabiliriz. Bunu bulursun. Özel oyun motoru yaratmayı unutmayın. Bu oyunların büyük miktarda geliştirir. Özel oyun motoru eylem menüsünde oyun motoru araştırma yapabilirsiniz de büyük param yok lan. Neyin bir şeyindesin sen? Hadi güzel. Hadi. Hadi. Yaparsın aslanımsın böyle. Evet. Yaptık. Vallahi yaptık. Hesabımıza on beş bin aktaracağız. Güzel. Bakalım başka var mı? Oo, bunu da yaparız. Test konsolunun büyük başarının sonra ve bir başka Japon şirketi kendine özel bir Nintendo ile kavga var. Güzel, güzel. Evet, bunu da yaptık. Hem de yarısındayken. Tekrar çağırabilirim. Hesabımıza on üç bin aktaracağız. on bin pazardan çekildi. on beş bin tanesini kazandırdı. Tabii biz ekside olduğumuz için pek anlaşılmıyor ama. Ee, bakalım. Araştırma yapalım bence bir. Şöyle e, bakalım filmler. Bence filmler üzerinden gidebiliriz. Aynen. Mono ses. Bakalım bakalım. Şu arabamızda göze göreydik iyi olacaktı. Araştırsın bakalım. Çok merak ediyorum. Haydi. Başarıyla yeni bir konu açtırdı. Filmler. Filmler. Bakalım. Oyun motoru yarat. Yalnız çok oyunu kaydet. Hmm, bu oyunu kaydetme. Hepsini işaretlesek kaç bin lira olur? yüz yirmi bin lira. Oyun motoru. Çok maliyetlisin be aslanım.
Bence bunu sonra yapalım. Çok pahalı. Ee, iş sözleşmesi bakalım. Yok, ikiye yirmi üç yaparsak bence kazanamayız. Vena bugün yeni bir oha PlayStation bildiğinden bu. Master beş konsolunu duyurdu. Şirketlikle sahip ve önümüzdeki aylarda piyasaya sürmeyi planlıyor. Şimdi haptur, hapşuracağım. Ha, geçti. Evet, bakıyorum bakıyorum. Oyun motoru yarat dedi. Yeni bir oyun geliştir. Oyunumuzun ismi ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Ee, spor. Yok. Ee, e, seninki. Seninki olacak oyun. Hayır, seninki olmaz. Benimki. Hayır, o da olmaz. Hmm, e, buldum. Minecraft. Gayet iyi. Bence çok güzel. Filmler olacak. E, tür seçin. E, bakıyorum bakıyorum. Rol yapma. Şimdi filmlere R P G daha çok uyar. E, ve oha lan, o ne? seksen bin. Yuh, yuh. Söz. Tamam. Commodore altmış dört iyidir. Metin tabanlı olacak. Ek, oh, oh, yine eksilere girdik. E, motor oynanış, hikaye ve görevler çok yüksek olacak. Oynanış yüksek olacak. Motor az olacak. Bakalım nasıl bir oyun bekliyor bizi. Allah düşünüyorsa sıkıntı var. Neden çok düşünüyor ya? Ana, hikayeyi düşünüyor demek ki. Vallahi kötü. Diyaloglar fazla olacak. Yapay zeka şöyle bölüm tasarımı şöyle olacak. Hah. Bence bu oyun çöp. Zaten Minecraft tekrar yapmaya çalışıyoruz biz de. Ama konusu çok farklı. Hmm, dünya tasarım seviyesi, grafik seviyesi, ses seviyesi. Dünya tasarımı, ses yüksek olacak. Dünya tasarımı çok az olacak. Hadi burada patla bari. Hadi burada patla. Aha. Yok yok, kurtarmaz. Aa, fena değil. Şöyle bir bakalım. Bugün Vena tarafından yapılan oyun platformu Master satışa sunuldu. dokuz altı. Bakayım neler geldi. Çöp oyun mu oyun. Bence oyunu yayınla, bu oyun bize kazandırır. Çok olmasa da yine kazandıracak. En azından eksiye girmeyiz. Henüz yayınlanmış olan Minecraft oyunumuzla ilgili incelemeler geldi. Çöp dediler. Sinirlendim şu anda. Para israfı dediler. Kötü değil, iyi de değil dediler. Oldukça kötü dediler. Ama oyun satar. Çünkü ismi Minecraft.
Tamam yeni falan, o fena değil. En azından bizi eksiye düşürmesin ya. Endüstri haberleri. Vena tarafından henüz yayınlanan oyun konsolu Master beş pazarda dünya çapında bir heyecan yarattı. Endüstri uzmanı Kuzey Amerika'da çok iyi pazarlanmalarında oldukça yayılacak dedi. Bize bayağı kazandırıyor. Eksi, aha. Güzel ya. Son oyun raporunu da oluşturalım. Daha sonra e, videomuzun sonuna gelelim. Evet. Tamamlasın. Nakitimiz o artıya geçtik. Minecraft yaptığınız evet tamamlı. Filmler, rol yapma, kombinasyon, diyaloglar bu oyun tipi için R P G iyi. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle denemelik oyun videosu gelmesini istiyorsanız kesinlikle yorum yapabilirsiniz. Ve e, eğer video geldi mi diye bakmak yerine abone olursanız zaten link diye ana sayfanızda çıkacaktır. E, umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve yorum yapmayı tekrardan unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Yine nefes kesildi bu çıkışlarda.
Get your motor running.